Ne olursa bana benden olur, dilim sükut ederse kafam huzur bulur. Öyle bir ağaç gördüm dalsız budaksız, üstünde bir kuş var kolsuz kanatsız, onu bir dev yedi dilsiz dudaksız. İnsanoğlu dünyaya gelir dalsız budaksız, ruh bedene girer kolsuz kanatsız, topraktır insanı yer dilsiz dudaksız.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Hazreti Muhammed deyince aklına ne geliyor?
Hz.Muhammed deyince peygamberim geliyor aklıma. Dinimin direği, peygamberi.
Peki onun bir hadisini söyleyebilir misin?
Mesela aklıma gelmiyor ama düşüneyim. <laughs> Öyle sorunca abi cevap veremedim ama
Peki onu seviyor muyuz?
çok seviyoruz abi, lafım olur.
Birini sevdiğimiz zaman onun bir sözünü bile aklında tutamaz mıyız?
Tutarız da abi şu an gelmiyor aklıma.
Hazreti Muhammed deyince aklınıza ne geliyor?
İman geliyor.
İman geliyor.
Evet.
Peki onun söylediği bir sözü söyler misiniz? Bir hadisini söyler misiniz?
Hazreti Muhammed yani merhamet diyebilirim.
Hz.Muhammed deyince aklımıza ne gelmez ki? Çünkü bu dünya Hazreti Muhammed, Hazreti Adam gökten düştüğü zaman gökyüzüne bakıyor, yeryüzüne düştüğünde gökyüzüne bakıyor. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazılıyor. Allah'a diyor ki yani sen ismin tamam da yanındaki isim kim diyor yani bu o kadar kıymetli bu şahıs kimdir ki yani? Diyor o da bu dünyayı onun hatırı için yarattım.
Peki onun bir hadisini söyleyebilir misiniz abi?
Hadisi söyleyebilirim tabii ki. Diyor ki nasıl diyeyim? Anne babaya getirecektim de işi. Annesi babası tam olarak ama şey olmasın hani annesi babası yanında yaşlanıp da vefat eden kişi cennete nail olamıyorsa var onun haline. Tam olarak hadis mi değil mi onu bilmiyorum ama bak yine şey olmasın.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yer gök Hazreti Muhammed için yaratılmıştır. Ya Allah ya Muhammed ya Ali. Bütün evet 124 tane 124 bin Muhammed gelmiş geçmiş. Yeryüzü, yer gök dediğim gibi taş, toprak her şey Muhammed Aleyhisselam seyyidina Muhammed için yaratılmıştır. Cebrail Aleyhisselam amanetini almaya geldiği zaman demiş ki işte amanetini almaya gelmişim Cebrail Aleyhisselam. Allah Teala demiş ki ne kadar ömür isterse veririm. Kendisi demiş ki ya sonuç, demiş ya sonuç yine ölümdür.
Evet.
O ki sonuç ölümse amanetini al.
Hazreti Muhammed deyince aklınıza ne geliyor?
Dinimizin önderi, bize dini öğreten. Yani bunlar aklıma geliyor.
Peki bir hadis söyler misiniz?
İşte bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
İslam geliyor.
İslam geliyor.
Dünyanın padişahı geliyor. Onun söylediği bir söz. Veren el alan elden üstündür.
Allah razı olsun.
Allah
Din temsilcisi, İslam dininin temsilcisi aklıma geliyor.
Peki onun bir hadisini söyler misiniz?
Ahir zamanda kardeşlerim gelecek diyor. Onlar beni severler, ben de onları severim diyor.
Peki kardeş
Sahabe de diyor ki ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Siz benim diyor sahabemsiniz, yani benimle berabersiniz diyor. Onlar diyor ümmetin yani gerçek temsilcisi olacaklar diyor ahir zamanda.
Peki o kardeşleri böyle bir zamanda, böyle bir toplumda nasıl ayırt edebiliriz?
Şu anda zuhur etmiş olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Yani Bediüzzaman'ın söylediklerine göre inşallah zuhur etmişlerdir.
Eyvallah.